Evet arkadaşlar, ben şey yapıyorum, Lego'yu yapacağız.
Zaten. Ne oluyor lan bana? Gaffur kendine gel Gaffur.
Lego'muz tam burada.
Arkadaşlar bir tık kafayı yedim Monty yüzünden.
Kadar gördüğünüzü bilmiyorum.
Öyle bir korkuttu ki özür dilerim yani arkadaşlar. Sizlere eğer korkuttuysam ben de.
Şimdi kamerayı de yerine koymam lazım.
Bu, bu ne lan? Ha Freddy'ymiş. Eğer, eğer burada Monty olsaydı var ya gene delirdim.
Şimdi ben kamerayı ayarlayıp evet arkadaşlar, kamerayı ayarladım.
Yeni gözü odaya
Şimdi şurada ayaklarımız var.
Bellona Indie Fest'te büyük fırsat, büyük indirim. Yılın son büyük avantajında yıldızlı ürünlerde yüzde kırka varan indirimler için siz de Bellona'ya gelin, fırsatları kaçırmayın.
Şöyle tam ortalayayım. Evet. Tam ayaklarımız. Ve şurada bir gövde var. Ön tarafı.
Gerçekte, gerçekte rekabet var hep içimizde. Kaybetmiş olsak da sonuçta devam edelim.
Burada üstümüz var.
Monty ile ilgili en ufak bir şey görmek istemiyorum şu an. Sevgili konuşan kediler hala bak yeşil bak. Niye bu yeşil? Niye Monty'nin renginde? Niye? Niye? <laughs> Evet, sakin ol. Tamam. Burada bir sürü kapı var bu arada. Buralarda bir şey mi var acaba? Ana.
Böyle.
Elektrik. Of, grafikler ne kadar güzel ya bu arada. Hiç kasmıyor bugün de. Allah Allah, normalde kasardı arkadaşlar. Demek ki sonunda beklenen güncelleme gelmiş öyle. Sevgili Teknoloji üç yapımcıları, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. He aynen, zaten benim de dememle yaptılar ya. Uhu. <laughs> Bu, bugün delirdik abi. Bugün <laughs> bu videoyu çok like istiyorum. Ona göre. Ağzımı suları aktı yahu. Ya bu arada ben ne yapıyorum ya? Ne bu, bu tuvalet ne yani bu böyle bir sürü kapılar? Amaç ne? Bir şey yok yani işte. Evet, çıkalım şuradan arkadaşlar. Abi ben anlamadım neden bu kadar çok tuvalet var?
Burada kırık.
Yoruma yazar mısınız arkadaşlar neden bu kadar çok tuvalet var? <laughs> Merak ediyorum yani, sadece meraktan soruyorum. Hu hu.
Bu da kazmamız.
Ne? Ben üst kata çıkacağım arkadaşlar bu arada. Belli ki alt katta hiçbir şey yok. Evet. Ya da bu tarafı mı inceleyelim? Abi kafayı yiyeceğim yine bak.
Evet. Şimdi
Sanki çok zor bir bölüm beni bekliyormuş gibi içimde bir his var. Aha, burada bir şey var. Ulan sabahtan beri arıyorum bir şey. Sonunda buldum. Ne diyor? Monty Plan. Hay Monty'ne de görmek istemiyorum kardeşim. Neyse sakin. Sakin ol. Bak bu bölümün sırası değil. Görev seni bekler. Freddy Baba seni bekler. Hayır yapma. Hayır hayır geliyor. Nerede? Arkamda hem de. Allahu Ekber. Peki ya o adrenalinle ne kadar koştuğunuzu bilmezsiniz ya. Aynı şu an öyle hissettim kendimi. Ne oluyor? Neden ses geldi? Abi ne alaka Monty geliyor?
tam gözükmüyor mu?
Gel lan buraya, gel buraya.
Anlayamadım.
Arkadaşlar o timsah yiyen bir hayvan var mı?
Ama ne kadar gözükmese de göstermeye çalışıyorum.
He? Lütfen yorumlara yazın. Bir dahaki bölüm için o hayvanı tutacağım, getireceğim buraya, Monty'yi yedirteceğim. Monty'yi yedirteceğim ona. Bu nedir ya? Allah Allah. Ne timsahmış arkadaş?
Evet arkadaşlar, video beğendim.
Bütün aktivitemi bozdu şu an.
E, unutmayın bir dahakine Yeşil adlı Venom, üstü de siyah olan, bir de beyaz itfaiyesi Legosunu düzelteceğiz.
Nereye gideceğim, ne yapacağım, ne edeceğim? Ne fikrim yok. Sevgili konuşacak şeyler. Ulan bu ne? Kapı mı o? Aa bir dakika. Oha. Aa. Ne kadar güzel.
O kadar da Lego demeyelim.
Sanki biraz eğlenceli giriş yaptı.
Ve bye bye.
Renkli renkli.